Bugün de böyle bir başlangıç. Neredeyiz?
Kocaali sahilindeyiz. Kasabamızın sahilindeyiz.
Şöyle.
Sahilimizi şenlemişler. Güzelmiş sahilimiz. Ben gelmemiştim böyle. Birkaç gelmiştik, o zaman kapalı değil.
Şöyle güzelce. Yolları kapatmışlar her tarafta. O tarafa geçmeyelim anne. Biz şöyle yürüyelim direktman. Şöyle. Sahile mi inelim yoksa şöyle ya?
Yok yok, böyle yürüyor.
Şöyle yürüyelim. Hiç kuma girecek halim yok.
Yok ya, kuma girmem zaten.
Nereye gidiyoruz? Anne, nereye gidiyoruz?
Ne güzel. Burada ne yazıyor?
O buranın nesi meşhur?
Baklava varmış. Antep baklavası.
Neredeymiş?
Çiçekleri çekeyim. Merkez Mahalle Rıza Samiroğlu Caddesi. Okuyamıyorum da. <clears throat> Şöyle.
Biraz daha ısınsın ama şey yaparlar. Aşağılarda da oturulur şu sahil.
Çok. <clears throat> Çok. Durmuyorlar yerlerinde.
Hı?
Durmuyorlar yerlerinde. Çocuk değil mi?
He. He.
Parka gidelim.
Evet, parka git.
Mısır gördüm duramazdım, hiç canım bir şey istemiyor.
Ay yok, benim de canım için patlıyorum ben. Şöyle. Birazcık şu tarafa geçsen. Gece 2'ye kadar açıkmış Domino's.
Ha?
Gece 2'ye kadar açıkmış Domino's.
Ha?
Evet, öyle yazıyor.
İşte canımız bir şey istediği zaman gelir.
Pizza.
Of. Ama bu kışın da açık ya.
Açık mı kışın? Geçen sefer geldiğimde yoktu ya. Canımız bir şey istemişti. Ta Sakarya'dan aldık. Geldik.
Ama yani burada da geçen sene vardı da biz gitmedik herhalde. Biz bilmiyorduk.
Ya internette açık değildi şeyi.
Ha, kapanmıştı işte. Bu sene açıktı.
Hmm.
Bu da süt dedi bana.
Hmm.
Çiçekler de. Ne çiçeği bu bilmiyorum.
Ha? Şey saklı.
Zakkum mu bunlar? Renkli renkli.
Evet. Beyazı pembesi. Bilmiyorum başka rengi var mı? Beyazını biliyorum, pembesini biliyorum. Bu taraflarda şeydir bu. Trabzon'da da öyledir. Hep yol kenarlarında. Sen çantanı çantana mı koydun?
Hiç. Evet, çantada aldım. Güzel bir şöyle pazarlar var.
Akşam pazarı.
Pazarlar var. <laughs> Akşam pazarı, evet.
Akşam
Konuşamadım. Türkçe katil oldum.
pazarlar.
<laughs>
Evet.
İçimden bir katil çıktı. <laughs> Pazarlar nereden çıktı ya? Aa, kaykay var. Anne kaykaya bineceğim.
Tamam bir.
Ben kaykaya bineceğim. Sığmam ki ona.
Ha?
<laughs> Ben şey inene kadar. Oho. Küçükmüş bu. Ben büyük istiyorum. Aa, salıncak.
Ha ona biniyorum da o çocuk içinmiş.
Reçel çeşitleri, pekmez çeşitleri. Organik bir şeyler varmış.
Organik.
Varmış işte.
Çiğ köfte bile istemiyor canım.
Ay yok canım, hiçbir şey istemiyor benim. Yemek deme bana bugün.
Ben
Ay çok...
çayda eve gidelim de bari çay içelim.
Ha?
Çay ancak keser bizi.
Sen bir bardak içtin şimdi bile burada.
Ama bardakta çay da güzel değildi.
Sen yine beğenmedik. Başka yerlere gideceğiz artık.
Ha?
Başka yerde bakacağız. Bu güzel değildi.
Ha. Çay güzel değildi. Kahveyi bilmiyorum.
Benim de pek hoşuma gitmedi.
Kahvesi güzel değil mi?
Yok, pek hoşuma gitmedi.
Türk kahvesi ancak şeydi.
Türk kahvesi de çok ağır gelirdi şimdi. Bir espresso alayım dedim.
Alışmışsın.
Yani alışkanlık da olabilir tabii ki. Ha, güzel, eğlenceli bir şekilde oturduk.
Yeter.
Benim kralı
<laughs> <sighs>
Burası da güzel. Ha şey yediğimiz yer değil mi bu panda?
Aha. Evet. Karasu'da gittik bugün.
Ay gelip burada da dondurma yiyebilirim.
Panda. Olabilir. Olma ihtimali çok yüksek.
Bir dakika. O şeyden aşağı inelim bakalım nasıl.
Nereden aşağı? Aa evet, o yoldan bir geçelim. Orası güzel gözüküyordu.
Evet.
Bayrakların asıldığı yer.
Bayraklar var. Onda geçen sene de vardı. Öyle geçtik buradan. Babamın akşam sefası yoktur. Öyle sevmez.
Baba.
Onun için dedi ki al gidin şeye diye. Gitmiyor ya şey.
Babam seni yolluyor ki.
Söyle.
Ben sonra sen ona demeyesin.
Kızınla gittin ya diyor.
Ondan sonra işte öyle diyecek sana. O yüzden yolluyor seni benimle.
Evet evet.
Gez toz şeyini al diyor. Bir saniye.
Lan bir saattir
Şöyle.
kötü örnek olma. Sonra böyle gelecek.
Şöyle burada oturma yerleri de var. Güzel gözüküyor. Ne güzel yapmışlar ağaçları.
Aa, hoş gözüküyor değil mi? Ağaçlar şeyler.
Ama biri büyük, biri küçük.
O kadar denge tut. Aa, o zeytin değil mi? Değil.
Yok. Benziyor ama.
Benziyor da değil.
Zeytin diye yiyormuşuz, zehirleneceğiz.
Ağaçları herhalde şey almış ekmişler.
Çok güzel yapmışlar.
O kadar çok şey yoktu.
Bir de mavi mavi yapmışlar yolu.
Ha sahil.
Şöyle.
Aa orada da şey varmış bak bak.
Aa, orada ne varmış? Tamam bakalım oraya da.
Ben ineyim, ben gidelim bir bakayım. Merak ettim. Kuma girmiyor. Ben
Yok, girmiyor galiba anne. Şöyle. Aa, bayağı dışarı yürüyorsun burada.
Ben kenarda.
Çok güzelmiş.
Ha. Seyir tepesi gibi yapmışlar.
Denize. Ya denize düşersek?
Yok daha neler. Yok canım.
Abo, orada düşebiliriz.
Daha neler. Ama denize nasıl vuruyor dalgalar?
Evet. Ya denize düşersek ne yapacağız?
Ben yüzemem.
<laughs>
O tahtaya bir...
Ay tövbe yarabbim.
Tövbe tövbe tövbe. <laughs>
<laughs> Ay çok güzel.
Güzel mi?
Ha.
Ha bak şurada Kocaeli de yazıyor. Ay çok hoşmuş burası. Ay ne güzel duruyor. Geç karşıya. Geç geç şöyle. Şuraya gel birazcık daha bileme daha buraya. Ha?
Ama ben korkarım düşerim.
Korkma. Kareler aldım.
Ha.
Evet, resim karesine. Baksana ne kadar güzel.
Ay.
Çok hoş duruyor.
Falan var.
Ya babam da gelseydi beni çekerdi işte ama yok. Gelmedi.
Yani.
Şu taraf karanlık. Şu taraf aydınlık. Tabii.
Ama o şeyde güneşin batışı orada ya.
Orası batı. Evet. Doğru, orası batıydı da.
Güneşin doğuşu ve batışı denizden.
Doğu batı. Ha. Ama çok hoş duruyor böyle şeylerle, bulutlarla. Çok güzel, şöyle göstereyim.
Tam şey, kartpostal oldu.
Evet.
Kartpostal oldu.
Gel birazcık daha şöyle gel. Şurası daha güzel. Yakınlaş. Birazcık daha yakınlaş. Düşmezsin, bir şey olmaz.
<laughs> Yok ben korkarım.
Tamam. Bu kareyi de aldım. Güzelmiş.
O yana gidiyor.
Oturma yeri var mı?
Ha?
Oturma yeri. Ama çok sesli anne burası. Öyle ileri doğru gidelim hadi bakalım.
Kimseye bir şey etmiyoruz ki. Aa balık tutuyor teyze.
Kolay gelsin.
Ayaklar.
Bize de var mı?
Vallahi.
Biz de iyi. Anne elimden düşüyor mu? Tutmuş mular?
Ay bereket olsun. Maşallah. Tutuyor mu bak? Yok tutmadı. Aa geldi İstavrit Esra Esra. Annem bak bak bak. Biz Melen'de gitmiştik.
Hı? Ha.
Akşam yemeği hazır.
Telefon düz. Böyle
Evet.
Çok güzel. Çok güzel. Siz tutmuş muydunuz abi?
Tabii tabii.
Hmm.
Şeyle, arkadaşımla beraber gittik.
Aa, süper. Beni hiç şey yapmıyor böyle. Balık tutmak hiç
Cezbe.
cezbetmiyor.
Ya o hobi yani. Mesela onlar devamlı tutuyorlar. Vallahi Allah korusun. Allah tövbe yarabbim. Biraz tedirgin ediyor beni şu tahta köprü.
Hayır. Alacak getirecek seni Deniz. Ne edeceğiz sonra biz?
Bir şey etmeyeceğiniz. Aldı gitti. Ama deniz bak nasıl vuruyormuş buralara.
Evet.
O yağmur zamanı çok felaket etmiş burayı.
Bayağı yukarılar. Hı. Öyle gözüküyor.
11. Aydaydı herhalde. Biz geldik. Sizin oraya geldikten sonra olmuş.
Hey.
Veya güzel bir şeyse atmosferi.
Güzel bir atmosfer var.
Evet. Hoşuma gitti. Hoş bir görüntü.
Geç. Evet.
Sanki şey yolu. Şeylerin, yıldızların altında.
Yıldızların altında benim gönlüm sarhoştur.
Yıldızların altında. Ben şarkı söylemesini de bilmem.
O işi biz babama bırakıyoruz.
O işi baban yapıyor.
Beğendik. Burası güzelmiş.
Beğen. Evet güzelmiş burası. Gerçek.
Buraya bir daha geliriz.
Bir daha geliriz bir. Güzel. Bir de Karasu'ya gideriz. Akşam üzeri böyle.
Ha, arabamız buradaymış bizim hemen.
Evet.
<sighs> Ne yapıyoruz?
Bilmiyorum. O yan tarafa doğru gidelim mi?
İyi, evet. O yanda ne var? Şöyle o yanda ne var?
O yanda bir şeylik gözüküyor, şenlik.
İyi hadi bakalım bakalım.
Yavaş.
İngiliz vurma arabama.
İngiliz mi? Ha. Orada bir şey gördüm. Renkli.
Benim de arabam değil, babamın arabası ama kıyamam.
Yani.
Onun sigortası falan var. Benimki <laughs> yok. Benimkinin olsa yanında dururum, beklerim. <laughs> Seni gidi gidi seni buldum seni. Hadi bakalım.
Ha, orayı diyordum işte bak. Değişik şey yapmışlar.
Ne var orada?
Çocuk oyuncak şeyleri.
Gideyim. Şuradan girelim içeri o zaman.
Ama
Bakalım bu.
sahil.
Sahilde ne var? Şöyle bir şey varmış.
Akşam sefası yapıyoruz.
Az önce oradaydık. Mavi ışıklarının olduğu yerde. Çok da güzel, çok hoş orası.
Evet, millet gidip oturur.
Yani böyle akşam güneş batımına yakın. Güzel.
Evet, gelmek lazım.
Evet.
Güzelmiş, değişik.
İyi yapmışlar. Kışın buralar çok sakin, çok ses, insan olmuyor.
Sessiz, şey.
Şimdi bari böyle şenlendirmişler.
Evet. Şimdi gelen belediyeyken yapacağım diyormuş. Öyle diye duydum. Bak burası hastanenin arkası.
Hmm.
Buralarda bir yerde bir arkadaşım oturuyor.
Bebek arabası arabaya sığmamış.
Nasıl gidecek onu? Gerçi burada fark etmiyor. Evleri herhalde apartmanda oturanlar buraya böyle geliyorlar.
Olabilir.
Bizim ihtiyacımız yok ki.
Şimdi arabaya geldik.
Hadi bu akşamlık bu kadar. Hepinize sevgi dolu selamlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.